Merhaba arkadaşlar, Pratik Fizik kanalıma hoş geldiniz. üç dört beş A Y T fizik soru çözümlerine devam ediyoruz. Evet arkadaşlar, bugünkü konumuz yine manyetizma ve indüksiyon konusunun Ö S Y M tadında iki soruyla devam edelim. İlk sorumuz şöyle. İletken bir talk, halka şeklinde beş kez sarılmış olup içinden I akımı e, şekildeki gibi geçirilmiştir. Halkanın O merkezindeki bileşke manyetik alanın sıfır olması için diyor X telinden geçirilmesi gereken akımın yönü ve şiddeti için aşağıdaki hangisi doğrudur demiş arkadaşlar. Şimdi şöyle yapalım. Şimdi burada e, tabii ki manyetik alanın sıfır olması için her ikisinin yaptığı manyetik alan etkisinin birbirine eşit olması lazım. Hem arkadaşlar çember üzerindeki manyetik alanın hem de telin manyetik alanın manyetik alanın O noktasındaki sıfır olması gerekiyor. Öncelikle buraya yapalım. Dört parmak burada akımın yönünde alırsak, dört parmak akımın yönünde, baş parmağı buraya alırsak arkadaşlar ne oluyor? Buraya çarpı bir manyetik alan oluşuyor. Bu çarpı manyetik alan kimin ki? Çemberin oluşturduğu manyetik alan. O zaman çemberin oluşturduğu manyetik alanı yazarsak nasıl yazarız? K çarpı iki pi i bölü R şeklinde yazarız. Burada arkadaşlar beş tane olduğu için bunu beş ile çarpmamız lazım. Ve burada oluşan çarpı manyetik alan ne kadar çarpıydı. Şimdi burada tabii ki telin oluşturduğu manyetik alanın yönü ne tarafa? Burada arkadaşlar nokta oluşturması gerekiyor. Nokta oluşturması için o zaman telin oluşturduğu manyetik alanın nokta oluşturması için baş parmağın akım yönünde, yani bir yönünde olması lazım. Dört parmak arkadan dolandığı zaman dört parmak dışarı olur. O zaman buradaki telin oluşturduğu manyetik alanı yazarsak K çarpı iki i üssü diyelim. I üssü bölü iki R diyeceğiz. Bunların her ikisinin birbirine ne olması gerekiyor arkadaşlar? Eşit olması lazım. O zaman şöyle yapalım. K çarpı iki pi iki pi i çarpı beş bölü R etkisinin diğer e, manyetik alanı iki çarpı i üssü e, bölü iki R eşit olması gerekiyor. O zaman sadeleşme yaparsak ikiler buradan gider. K'lar e, gider arkadaşlar. Buradan e, R'ler de giderse pi üç alırsak iki kere üç altı, altı kere beş otuz. O zaman otuz i eşittir i üssü oldu. O zaman burada akımımız yönü hangi yönde? Bir yönünde otuz i'lik bir akım oluştuğunu ne yapıyoruz? Bu şekilde görmüş oluyoruz ve cevabımızı E seçeneğinde işaretlemiş olduk. Evet, geldik ikinci sorumuza. Sorumuz şöyle: içinden I akımı geçen şekil birdeki sonsuz uzunluktaki iletken düz telin D noktaya kadar uzakta O noktasında oluşturduğu manyetik alan B'dir. Yarım çember şeklindeki şeklinde bükülürse O'daki manyetik alan şiddeti kaç B'dir? Öncelikle arkadaşlar düz telin oluşturduğu manyetik alanı yazalım. Şimdi baş parmak akım, dört parmak buraya geldiği zaman ne yaptı? Burada nokta bir manyetik alan oluşuyor. Burada oluşan manyetik alan B demiş. O zaman bu nokta manyetik alanı şöyle ifade ederiz. B eşittir K çarpı iki i bölü buradan buraya uzaklık ne kadar? D kadar. D'ye böldük. Buraya arkadaşlar buna B demiş. Şimdi gelelim e, buradaki oluşan manyetik alana. Şimdi baş burada dört parmağı burada akım üzerine koyarsak arkadaşlar, o zaman baş parmak manyetik alanı gösterir. Baş parmağın gösterdiği manyetik alan noktadır. Noktadan oluşan manyetik alan B üssüdür. O zaman burada oluşan manyetik alana nokta diyelim ve buna B üssü diyelim. Bunu nasıl yazacağız? Çember olduğu için K çarpı iki pi i bölü uzaklık ne kadar arkadaşlar? D kadar. Ama yarım çember olduğu için ne yaptık? ikiye böldük. Şimdi burada bir sadeleşme yaparsak şu ikiler giderse burada oluşan manyetik alanın değerini yazarsak arkadaşlar K çarpı pi üç alırsak üç i bölü D oldu. Şimdi K iki i bölü D B ise bu bunun kaç katı? üç bölü iki katı. O zaman buraya üç bölü iki B şeklinde bir sonuç bulmuş oluyoruz. Evet, geldik üçüncü sorumuza. Birbirine paralel diyor arkadaşlar. Sonsuz uzunluktaki iletken X Y tellerinden zıt yönde akımlar geçmektedir. Birbirleri, tellerin birbirine uyguladığı kuvvetler F X, F Y olduğuna göre yargılanan hangileri kesinlikle doğrudur? Şimdi arkadaşlar bizim burada bilmemiz gereken, eğer iki tane e, telden akım geçiyorsa ve bunlar ters yönde birbirlerini ne yaparlar? Zıt yönler birbirini iter, aynı yönde birbirini çeker. O zaman bu buna bu tarafa doğru bir F kuvveti uygular. Bu da buna bu tarafa doğru F kuvveti uygular arkadaşlar. Bunun buna uyguladığı kuvveti F X diyelim. Bu Y'nin de X'e uyguladığı kuvveti F Y diyelim. Bu kuvvetler her zaman birbirine eşit ya da zıt yönlü diyeceğiz. O zaman büyüklükleri nedir arkadaşlar? Burada büyüklüğün eşit olduğunu görmüş oluyoruz. Şimdi F X ile F Y yönü aynı mıdır? Hayır. Kesinlikle e, X teli Y telini iterken Y de X'i itmiş olur. O zaman ikinci ifade yanlıştır. E, X ile Y'nin akım yönlerinin büyüklüğü eşittir. Buradaki arkadaşlar kuvveti yazarken kuvveti yazarken biz akım yönünü bilemeyiz. Sadece kuvveti ifadesini yazarken K çarpı iki I X çarpı I Y çarpı L bölü D şeklinde yazarız. Demek ki e, zıt yönlü iki akım olduğu zaman e, teller birbirini ne yapıyor? Sadece ittiklerini, eşit kuvvet ittiklerini bilmiş oluruz. Evet, geldik dördüncü sorumuza. Sorumuz şöyle: sayfa düzlemine konmuş halka şeklindeki iletken şekildeki yönde I akımı geçmektedir. Ee, içinden I akımı geçen başka bir düz tel halkaya temas etti, etmeyecek şekilde halkaya yaklaştırılınca düz tele etkiyen manyetik kuvvet etki etmektedir. Demek ki düz tele bir manyetik kuvvet etki ediyor. Düz tele etkileyen bu kuvvetin yönü nasıldır? Şimdi olaya şöyle bakalım. Şimdi arkadaşlar burada çember üzerinden bu tarafa doğru bir I akımı geçiyor. Şimdi baş dört parmağı biz buraya yerleştirdiğimiz zaman baş parmak bize manyetik alan gösteriyor. O zaman buradaki çember üzerinden geçen I akımı bu telin üzerinde bir manyetik alan oluşturuyor. Oluşturduğu manyetik alanın yönü ne tarafadır? Tabii ki dışarı doğru. Dışarı doğru bir B üssü manyetik alan oluşturuyor. O zaman düz telden geçen akım bu tarafa olduğu için ve düz telin üzerine bir B üssü bir manyetik alan uygulanırsa, o zaman buraya bir sağ el kuralı yaparsak arkadaşlar, Şimdi baş parmak akım, dört parmak dışarıysa o zaman avuç içi aşağıya bakar. Avuç içi aşağıya bakarsa o zaman kuvvetimizin yönü eksi yönde olur. Tekrar söyleyeyim. Baş parmak akımı gösterecek. Dört parmak dışarıya o zaman avuç içi aşağı yönü gösterir. Aşağı yönü gösterdiği tarafta kuvvetin yönü olmuş olur ve cevabımızı E seçeneğinde görmüş oluyoruz. Evet. Geldik beşinci sorumuz. Sorumuz şöyle. Şekildeki K, L, M manyetik alanlardan K'da yüklü ve X cismi serbest bırakılıyor. L, M yüklü ve Y, Z ise V büyüklüğünde hızlarla fırlatılıyor diyor. Hangi cismin hız büyüklüğü manyetik alan içinde bulunduğu sürece değişmez? Yani ne demek istiyor arkadaşlar? E, manyetik alan içinde hızın büyüklüğünün değişmemesi cismin ya sabit hızla gitmesi ya da cismin hızının olmaması demektir. Şimdi burada manyetik alan içinde e, bir cisme burada kuvvet etki ediyor mu? Etmiyor. Neden? Çünkü cismin hızı olmazsa kuvvet etki etmez. Çünkü kuvvet ifadesi yazar B eşittir B çarpı Q çarpı V şeklinde yazarız. Burada cismin o zaman hızı olmadığı için serbest bırakıldığı için hızı olmazsa burada cisim üzerinde kuvvet uygulanmaz. Kuvvet uygulanmazsa cismin hızı olmaz. O zaman burada hızın değişmediğini söyleriz. Şimdi burada yine e, yüklü parçacık kuvvet etki eder. Çünkü etki eder mi bakalım, hızı var, yükü var, manyetik alan var. Ama burada kuvvet etki etmesi için formülümüz ne olacaktı? B çarpı Q çarpı V, yani biz Q'yu yazacaktık. Ama burada arkadaşlar hız vektörüyle manyetik alanın yönü nasıl birbirine paralel olduğu için e, ne olması lazım? B'nin ve V'nin burada birbirine dik olması lazım. Onun için burada bu durumda yine kuvvet etki etmez. Kuvvet etki etmezse cismin hızı ne yapmaz? Burada yine değişmez. O zaman V ne kaldı arkadaşlar? Yine sabit olarak cisim yoluna devam eder. Şimdi burada ise manyetik alan içinde yüklü parçacık hızla hareket ediyor. Burada ne oluşur? E, bu tarafa doğru arkadaşlar şöyle diyelim. Baş parmak hız, baş parmak hızı gösterir. Dört parmak ise arkadaşlar manyetik alanı gösterdiği zaman ne oluyor arkadaşlar? Bu tarafa doğru bir kuvvet etki ediyor. Şimdi o zaman aşağı doğru sağ tarafa kuvvet etki etti ve bu cisim bu yönde ne yaptı? Bir çembersel hareketi. Çembersel harekette hız yine değişmez. Sabit hız hareket eder. O zaman ne oldu? Her üç durumda cismin hızı ne yapmamış oldu? Değişmediğini söylemiş olduk. Geldik altıncı sorumuza. Sorumuz şöyle. Düzgün e, düzgün bir manyetik alan içerisinde şekildeki hızlarla çekilen X Y iletken tellerin uçları arasında E X, E Y indüksiyon E M K'lar oluşmaktadır. Oluşan indüksiyon E M K oranı nedir? Şimdi indüksiyon E M K'sının düz tel etkileyen indüksiyon E M K'sının formülü B eşittir bavul diyeceğiz. Burada en önemli şartımız B'nin, V'nin ve L'nin ne olması? Dik olması. Şimdi bakalım. Burada B dışarı, dışarıya doğru, L böyle V'ye dik konumda. Üçü de dik konumda arkadaşlar.
O zaman E X'i etkileyen manyetik E M K yazarken B'miz B, V'miz iki V arkadaşlar. L'miz de ne kadar? Bu da üç L. O zaman burası ne oldu? Burası altı bavul oldu. Bu şekilde buraya yazalım. Burada ise arkadaşlar dik konumamızdan dört V'nin dikini alırsak dört V çarpı karşısını alacağız. Sinüsünü alacağız. Sinüs otuz yedi sıfır altı. O zaman burası ne yaptı? iki virgül dört V oldu. Hemen bunu yazalım E Y'yi. E Y yazarsak B çarpı hızı ne oldu? iki virgül dört V çarpı iki L oldu. Evet, iki kere iki virgül dört çarpı iki dersek burası dört virgül sekiz e, bavul oldu arkadaşlar. Bunları bir oranlayalım. Oranlarsak şu bavullar ne yaptı? Gitti. altıyı dört virgül sekize bölelim. altıyı altıya bölersek önce altı bölü dört virgül sekiz yazalım. İki tarafı onla çarparsak altmış bölü kırk sekiz olur. Burayı altıya bölelim arkadaşlar. on yapar. altıya bölelim. Burası sekiz yapar. ikiye bölersek beş bölü dörtlük bir sonuç çıkar. Ve cevabımızı E seçeneğinde görmüş olduk arkadaşlar. Evet, yedinci sorumuz şöyle. Akif diyor, sürtünmesi önemsiz bir düzlemde oluşturduğu deney düzeyinde iki adet mıknatıs e, ve yeterince uzun bir elektromıknatıs kullanmıştır. Düzeneğin yandan görünümü şekildeki bu bobin düzlemi üzerine sabitlenmiştir diyor. Akif X mıknatısını bobine yaklaştırdığında Y mıknatısının uzaklaştığını gözlemliyor. Bu deney tekrarlandığında Y mıknatısının bobine yaklaşması için hangileri yapılabilir diyor. Şimdi şöyle yorumlayalım arkadaşlar. Şimdi bu mıknatısı buna yaklaştığı zaman bunun üzerinde bir manyetik alan oluşturur. Öncelikle burada oluşan manyetik alan yönü bu tarafa. Neden? Çünkü N mıknatısının N yönü bu tarafa. O zaman bu bobin üzerinde ne yapıyor arkadaşlar? B yönünde yine aynı mıknatısın yönünde bir manyetik alan oluşturuyor. Şimdi bu buna yaklaştığı için, bu tarafa V hızla yaklaştığı için buradaki manyetik alan değeri ne yaptı? Arttı. Manyetik alan değeri artması Lenz yasasına göre ters yönlü bir B üssü uygulanması gerekiyor. Bu B üssü arkadaşlar burada bir N kutbu oluşturur. Buraya S kutbu oluşturur. O zaman N N'yi ne yapmıyor arkadaşlar? Burada uzaklaştığını, buradan buna göre bunun uzaklaştığını söyleriz. Şimdi sorumuzda ne demiş? Yaklaşması için X mıknatısı bobinden uzaklaştırma. Eğer bunu yaklaştırmasak, uzaklaştırırsak buradaki B değeri ne yapıyor? Bunun üzerindeki B değeri azalıyor. Azaldığı için arkadaşlar bu tarafa bir e, ne yaptı arkadaşlar? Bir B üssü manyetik alan oluştu. O zaman bu tarafı N oldu, bu tarafı S oldu. Ama S N'yi ne yaptı? Bu tarafa doğru yaklaştı. O zaman bu ifade doğrudur. Bobinin sarım yönünü değiştirme. Sarım yönünü değiştirme arkadaşlar burada neyi değiştirir? İndüksiyon akımın yönünü değiştirir ama manyetik alan yönünü değiştirmez. Onun için bu ifade yanlıştır.
X mıknatısının kutuplarını ters çevirme. Şimdi X mıknatısının kutuplarını ters çevirirsek, yani şöyle yaparsak, şimdi ne olsun? Bu taraf N olsun, bu taraf S olsun. Bunun yaklaştığını varsayacak. Bu buna N tarafına, yani sağ tarafı manyetik alan uygulandı. Bu yaklaştığı için bu arttı. O zaman ters yönlü bir B üssü manyetik alan uygulamamız lazım. O zaman ters yön olursa o zaman burası N olur, burası S olur. O zaman S N'yi ne yapar? Kendine doğru bu tarafa doğru çekmiş olur ve yaklaştırmış olur. O zaman bu ifade doğru oldu arkadaşlar. Buna göre cevabımızı bir ve üç seçeneğinde görmüş oluyoruz. Evet, geldik sekizinci sorumuza. Reosta ve pilin bağlı olduğu bir devrenin yanında dikdörtgen şeklinde iletken bir çerçeve şekildeki konumda durmaktadır. Çerçevede bulunan ampermetreden ok yönünde akım geçebilmesi için e, işlemlerin hangileri yapılmalıdır diyor. Diyor ki reostatı A yönüne çekmek. Şimdi arkadaşlar burada şöyle inceleyelim. Şimdi akım ne tarafa oluşuyor? Akım artıdan eksi oluşuyor. Şimdi e, bu tarafa doğru arkadaşlar şöyle bu tarafa doğru bir akım oluştuğunu ne yapıyoruz görüyoruz. Çünkü akım buradan geliyor. Şimdi reostatı A yönünü çekersek buradaki direnç değeri ne yaptı? Direnç değeri büyüdü. Direnç değeri büyürse akım değeri azaldı. Akım değeri azalırsa o zaman manyetik alan değeri ne yapar? Azalır. O zaman bu tel bunun üzerine manyetik alan oluşturur. O zaman baş parmak akım, dört parmak buraya getirdiğimiz zaman arkadaşlar burada nokta bir manyetik alan oluştu. Bu nokta oluşan manyetik alan, akım azaldığı için manyetik alan değeri azaldı. Azaldığı için Lenz yasasına göre dışarıdan buna aynı yönlü bir B üssü manyetik alan uygulamak lazım. O zaman baş parmağı B üssünü alırsak bu çember olduğu için dört parmak ne yapar? O zaman bu yönde bir indüksiyon akımı oluşur. O zaman bu ifade doğrudur. Eğer reostatı kolunu B yönü çekersek ters olacağı için arkadaşlar bu olmaz. Çerçeveyi C yönü çekmek. Şimdi çerçeveyi C yönü çekersek bu akımın oluşturduğu buradaki manyetik alan etkisi ne olur? Azalır. Neden? Çünkü manyetik alanın değeri B eşittir K çarpı iki I bölü D'dir. Şimdi I akımının burada olan uzak D uzaklığı arttığı için B değeri ne yaptı? Azaldı. O zaman yine B değeri azalmış oldu. B azalırsa yine B üssünü aynı yönde uygulamak lazım. Baş parmak B üssü, dört parmak akım yönünde. Yine bu yönde arkadaşlar bir indüksiyon akımı oluştuğunu görmüş oluyoruz. Buna göre cevabımızı C seçeneğinde işaretlemiş olduk. Evet arkadaşlar, bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Kanalıma abone olmayı unutmayalım ve videolarımızı mutlaka beğenelim. Görüşmek üzere.